Sen şeyi aç, WhatsApp'ı aç, bilgileri alalım.
Borular boru mu düşmüş acaba?
Yok, bunu biz çıkardık. Aha, takılıydı.
Takılıydı değil mi o? Şu alttakinden kor düşük herhalde o.
İşte tam bir şey diyemiyoruz. Çünkü yanmış ya.
Ama boru takılıydı değil mi?
Tabii boruyu biz çıkarttık. Boru takılıydı. Soba yanar vaziyetteydi. Yani sobanın içi yanıyordu.
Şimdi şöyle bir durum bak, eğer o boru takılı olan hani diğer bacalarda sorun yok diyorsunuz ya. O diğer üste takılı bu evinki. Ama ateş ben geldiğimde ilk şeyi sıkarken şu alttakinde ateş vardı.
İşte şöyle abi, bu zaten şu senin şeyin, tahliye yeri alttaki.
Ha, tahliye yeri mi orası?
Tabii burası senin zaten.
Ha, birleşik o. O ikisi birleşik, tamam.
Bu baca komple senin. Şimdi sen birinci kattasın ya.
Hı hı.
Diğer baca bunun hemen yanından başlıyor, gidiyor.
Anladım anladım anladım. Tamam, o tahliye yeri açıktı.
Öbür evin öbür tarafından gidiyor.
Oradan kor düştü muhtemelen.
Ha, aynen. Biz bunu su vurup koru aşağı dökelim diye açtık.
Anladım anladım.
Çıkarttık bunu.
Borular düşük değil.
Bunu biz kendimiz çıkarttık.
Hı hı.
Ama şimdi burada koltuk yanmış. Yani bu şeyin külü mü, koltuğun külü mü belli değil.
Evet. Mesut abi o büyük ihtimal kuron muron bir şey.
Elektrik de olabilir yani, net değil.
Aynen aynen.
Elektrik de olabilir mi abi? Tabii olabilir. Elektrik kablolar var. Baksana, televizyon var. Ama yani soba yanıyor. Şimdi soba olsa sobanın devrilmiş olması lazım. Yakın mıydı acaba?
Ama bacada ateş ben görüyordum o alttakini.
Tamam, o zaman büyük ihtimal kurar.
Ha ha.
Biz %100 net belirtmiyoruz. Yani diyoruz ki bacadan çıktığı kanaati ama yine
Anladım anladım.
Anneleri?
Yukarıda anneleri işte. Bizim evden.
Ha, bebekler de var.
Ya iki tane bebek var işte, iki tane.
Ay.
Ay çıktı, siyah kaçtı.
camlar pencere açık kalacak en az 3 saat. Tamam. Bu şekilde çıkar. Oradan çektin mi?
Çektim de şu televizyon olduğu kısmını çekeyim.
Ha, bir de burayı çek.
Herkese hayırlı günler. Şimdi vlogun başına mı koyarım, sonuna mı koyarım bilmiyorum ama dün akşamki vlogda da size bildirdim. Akşam binamızda bir yangın çıktı. Şimdi nasıl olduğunu da şöyle anlatayım. Çok kötü bir geceydi. Yani gerçekten kabus gibi bir geceydi. Akşam vlogumu bitirdim, kapattım. Yüklemesini yaptım. İşte başlıklarını, her şeyini koydum. Saatini ayarladım bu saatte açılsın diye. Sonra telefonum şarjdaydı. Sonra biz mutfakta yemek yiyoruz. İşte çorbamızı içtik. Tam yemeğe başlamıştık. Annemin telefonu çaldı içeride. Gitti. Annem bir ya dedi. Sonra Nilgün diye böyle bir bağırdı ama annem o kadar bir acı bir ya dedi ki zaten anladım kötü bir şey olduğunu. Sonra Nilgün sizin bina yanıyormuş dedi. Biz Sami'yle tabii apar topar yani ne olduğumuzu anlamadık. O kadar korkunçtu ki. Sonra hemen babamın kamyonete bindik. Bizim araba yok biliyorsunuz. Kapının önünde babamın kamyoneti vardı. Hemen ona bindik. Çıktık yukarıya eve. Sonra bir gittik. Meryem'le Mesut abim dükkandalarmış. Tam iftar saati. Allah'tan ki oradalarmış. Mevlüt abi işten gelmiş. Zinet ablamla çocuklar İzmit'te. Mevlüt abi de alt katta kızların evindeki sobayı yakmış. Pide almaya çıkmış fırına. Sonra pideyi almış gelmiş üst kattaki evlerine çıkmış direkt. Alt katta sobayı yakıp üst kattaki evlerine çıkmış. Bir şeyler alıp hani soba yandığı o eve alt kata inerim orada yerim demiş. Ve bu arada da yukarıdan o kadar çok WhatsApp'tan yazı geliyor ki. Bu arada da Bücür Zinet ablamın köpeği üst kattaymış. Demiş ki hani alt kata iniyorum ben, onu da alt kata götüreyim. Onu da alt kata indirip bırakmış. Yukarıdan yemeklerini alıp aşağı inecek yani. Böyle şimdi biliyorsunuz ben 3. kattayım. Zinet ablam alt katımda, onun altında kızlar oturuyor. Sonra pide almaya gitmiş, gelmiş üst kata girmiş. Meryem'le Mesut abim de en alt katta bakkalda. Yangın 1. katta çıkıyor. Sonra Meryem diyor ki Mesut'la ikimiz oturuyorduk diyor. Dükkanda diyor bir gümbürtü duyduk diyor. Yani bir yıkılma sesi duyduk diyor. Ne oluyor dedik diyor. Dışarıya bir çıktım ki diyor. Binadan Zinet ablamın katından alevler ama anlayamıyorum diyor. Binanın içinde neresi yanıyor? Çünkü sizin kattan da dumanlar çıkıyor diyor. Simsiyah dumanlar çatıdan da çıkıyor. Zinet ablamın katından da çıkıyor diyor. Zaten en kötü Meryem en çok o korkmuş yani. İlk gören o Mesut abimin ikisi. Sonra Dur kızım. Bir şeyler istiyor şimdi. Sonra Mesut abim yukarıya çıkmış. Bir bakmış ki apartmanda göz göz görmüyor. Yangın çıkmış. Çıkıp hemen Mevlüt abinin kapısını çalmış bir üst kata. Yangın var abi hemen çık diye. Neyse çıkmışlar. Zaten orada Meryem bizi aramış. Biz gittik. Hemen anında oradaydık. Ondan sonra işte Sami ile gittik. Yani Allah bin kere razı olsun. Akmeşe'de Emir var bir kardeşimiz. İtfaiyede çalışıyor görevli. Ve işini çok böyle severek yapan, böyle çok gerçekten gönüllü bir insan. O da tesadüf oradaymış. Yani bizim mahallenin orada. Onu çağırmışlar ve bizim evimin hemen karşısı petrol ofisi. Orada böyle uzun hortumla işte yangın söndürme şeyi varmış. Tam anlatamıyorum ne olduğunu. İşte Emir hemen müdahale etmiş. Eve girmiş Zinet ablamların. Mesut abim girdi sonra. Sonra biz gittiğimizde işte birkaç kişi daha vardı orada. İşte orada herhalde kahvenin oralardan gelen insanlar görüp. Dedim Sami girmesi lazım. Yani kedilerimiz var yukarıda. 2 tane büyük, 2 tane yavru kedimiz var evde. Ondan sonra işte giremez, göz gözü görmüyor dediler ama Sami sonra girdi. Mesut abimle Emir de girdi. Emir önce yangını söndürdü. Yani ben öyle biliyorum. Söndürdükten sonra da biz dışarıdayız, apartmanın dışında. Yatak odasının Zinet ablanın camını bir açtı. Emir bir taraftan açıyor. Mesut abim bir taraftan. İnanın sadece gözlerinin beyazını görebiliyorsunuz. Yani ay korkunç o sahne hiç gözümün önünden gitmiyor. Camı açmalısıyla biri bir taraftan açıyor, biri bir taraftan ki Emir zaten deneyimli bir itfaiyeci. O yüzden Mesut abi demiş hani açıp havalandırıp hava alalım diye. Camı açmışlar, açtılar. Sadece gözlerinin beyazlarını görüyoruz ve böyle sanki bir trenin arkasından böyle çıkar ya kapkara duman. Böyle kafalarının yanlarından oluk gibi simsiyah dumanlar çıkıyor. Sonra yatak odasından öyle çıkıp nefes aldılar, öksürüyorlar. Sonra salon tarafına geçtiler. Sonra Emir yangını söndürdükten sonra eliyle camı kırdı. Zinet ablamın camının ortasındaki büyük kanadı oluyor ya böyle camların orta kısmı. O kısmı eliyle kırmış. Hatta eli yavrum kesilmiş. Hiç farkında değil. Ondan sonra şu ekran sürekli kapanıyor WhatsApp'tan gelenlerle. Sonra işte binanın, şimdi biri aradı. Sonra işte orta kanadı kırdılar. Oradan dumanlar çıkıyor ama yani binayı bir görseniz korkunç. Yani bina görünmüyor. Siyah duman kapladı binanın dışını. O kadar kötüydü ki Sami girdi. Çıktı, bir tek beyaz kediyi bulabildim diyor. Çünkü görmüyorum Nilgün diyor. Meriç de çıktı, Meryem'in büyük oğlu Sami ile. Beraber kurtaralım Sami abi dedi.
Nilgün kedileri göremiyorum diyor, önümü göremiyorum diyor. Yani bizim koridoru açtığımızda diyor böyle Meriç'le böyleyiz, birbirimizi göremiyoruz diyor. Beyaz kedi ilk önce çıkardı. Sonra dış kapıyı açık bırakmış bizim. Arkasından siyah kedi kendisi çıktı. Sonra çıktı tekrar yavruların birini buldu. Onu çıkardı. Sonra son kalan yavruyu bulamıyor. Defalarca çıkıyor, iniyor. Nerede olabilir? Zaten Sami dışarı bir çıkıyor. Maske taktı. Maskenin içi bile simsiyah. Öksürüyor, biraz nefes alıyor falan. Sonra tekrar çıkıyor. Yok, yavru yok. Küçük yavru yok. O dumanda da onun o küçücük ciğeri ne kadar dayanabilir? Ondan sonra benim mutfağımın dolaplarının altında böyle bir kapak olur ya hani mutfak en altında. O kapağın yan boşluğundan girmiş. Benim onun altında böyle büyük tabaklarım vardı. Onların içine girmiş. En sonunda yavruyu orada buldu. Nasıl aklına geldi Sami'nin orayı açmak Allah tarafından. Orada tabağın içinde de bir yavruyu bulmuş. Onu çıkarttı. Ondan sonra Zinet ablamın köpeği. Onu çıkarttı ama onu ne yazık ki kurtaramadık. O yangında öldü. Çıktı. Bücür su biliyorsunuz videoların birçoğunda var Bücür su. Çok tatlı. Zinet ablamın canıydı yani gerçekten. Bücür su çıktı. İşte orada ben Vilada kovasında su vardı. Yüzüne, ağzının içine su atmaya çalıştım. Mesut abim işte kalp masajı yapmaya çalıştı. Ama birkaç defa böyle kık diye bir ses çıktı. Ağzından son nefesini verdi yani. Bücür suyu kurtaramadık. Zaten isten böyle bir kararmış tüyleri ama yani yine biz yine şükrediyoruz ki yanarak ölmedi. Yani yanarak ölse o acıyı onu... Ay çok kötüydü ya. Gerçekten dün akşam biz mi yaşadık? Böyle bir kabus, bir korku filmi mi izledim? Yani anlatamam. Yangın kadar biz depremi de yaşadık. Deprem de çok zor. Çok zor. Yani bunların hepsi zaten en zor, en kötü şeyler, olaylar ama yani yangın başka bir çaresizlik. Gerçekten yangın başka bir çaresizlik. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bütün apartmanı duman kapladı. Gökyüzüne oluk oluk siyah dumanlar çıkıyor. Kedileri kurtarmaya çalışıyoruz. Bücür suyu Allah'tan binada bir tek Mevlüt abi varmış. O da en başında Mesut abim çağırınca çıkmış. Çok şükür ki Aytül, Aylin, Zinet ablam İzmit'telermiş. Yani onlar da orada olabilirdi. Bir taraftan da Zinet ablam diyor ki keşke evde olsaydım, bücür suyu kurtarırdım diyor. Zinet ablam çok kötü. Bugün hatta yine oraya gittik hepimiz Zinet ablamı görmeye. Ona zaten bücür suyu öldükten sonra bir kutuya koyduk. Sabah Mesut abim gömmüş. Ona göstermeyelim dedik. Hani öyle hatırlasın.
O çok çok ağlıyor. Yani ev umurumda değil diyor Bücürsu tabii ki. Öyle yani. Bücürsu keşke ölmeseydi diyor. İnsanız, aklımıza daha kötü şeyler geliyor. Diyoruz ki çocuklarımız da orada olabilirdi. Çünkü sobayı sürekli yakıyoruz. Mesela ben sobayı yakıyorum. Atıyorum annemlere geliyorum. Kumsal ders çalışıyor. Zinet ablam sobayı alt katta kızları yakıp çıkıp üst kata yatıyorlar. Uyuyorlar ya da İzmit'e gidebilir, işe gidebilir. O çocuklar uykuda anlamayabilir. Yani o kadar kötü bir geceydi ki zaten video çekmişler evin içine, ben giremedim. Yani kapıya kadar geldim dün akşam. O dumanın kokusundan, isin kokusundan tıkandım öksürmekten ki yangın sönmüştü yani. Bir saat geçmişti üstünden, yine giremedim. Çekmişler görüntüyü, onu da size eklerim, görmüş olursunuz. Zinet ablamın salonunda her şey yanmış. Televizyon patlamış. Ondan sonra işte koltuklar yanmış. Görüntülerde görürsünüz zaten. Belediyenin, Büyükşehir Belediyesi'nin bir şeyi varmış, A takımı diye. Allah razı olsun, gerçekten çok güzel bir birim. Bugün geldiler hemen Zinet ablamın evini komple boşalttılar. Yani dört duvar bıraktılar. Bütün çöpe atılacakları taşındı, evin içindekileri her şeyi attılar. Boş ev bıraktılar. Ve bilmiyorum, orasından emin değilim ama sanırım tadilatını da yapacaklarmış. Ondan emin değilim. Yani böyle duydum sadece. Yani çok da güzel bir şey gerçekten insanların bu acılı zamanlarında. Yani Zinet ablam bitmiş bir vaziyette zaten. Hiç eli kolu kalkmıyor. Bizim de işte mutfak göz göz görmüyor diyor. Koridor, banyolar. Salonumun kapısı kapalıydı. Yatak odamın kapalıydı. Apartmanın içinden gelmiş bana duman sanırım. Ve kediler orada dolaşsın. Hani banyonun o giriş kısmı, koridor, mutfak o kısımda dolaşıyorlar diye. Diğer taraflarım kapamış Sami. Çok şükür onları kurtarabildik ama bir de Bücürsu'yu kurtarsaydık yani hiçbir kaybımız olmayacaktı. Ay ne diyeyim valla bilmiyorum, gerçekten o kadar kötü, o kadar kötü bir geceydi ki böyle anlatırken dile kolay geliyor anlatmak ama çok zor gerçekten. Bir de ben en üst kattayım. Yan binanın çatısı daha alçak kaldığı için, ha bu arada baca tutuşmuş, onu söyledim mi ben? Mevlüt abi sobayı yakmış. Bacayı da yeni temizlemişlerdi yani. Ama bina o kadar eski ki herhalde böyle içerisi zift mi taşlaştı bilmiyorum, bacanın içi. Baca tutuşmuş. Ve baca yukarı doğru tutuşunca yan binanın bile böyle bir küçük bir kısmı yanmaya başlamış yani çatıdan. Oradan da yangın, alev biraz daha geç kalınsa oradan da alev alıp bu sefer benim yukarıdan evim yanmaya başlayacaktı.
Yani diyorum ya alt katta Meryemler olmasa bakkal var. Onun içinde bir sürü ürünleri, malları var. Yani hamdolsun yani ama işte Bücürsu yani ona çok üzüldük gerçekten. Bir çıktı üzeri böyle kara kara yavrum mis olmuş. Yatak odasına kaçmış o. Odada yangın çıkınca orada bulmuşlar. Ya onu da çok o yangın anında yangını söndürmeye çalışıyorlar. Bir taraftan Bücürsu diye arıyor Mesut abim, Bücürsu'yu arıyor. Bulamıyor. Yastığın altına mı saklanmış? Yatağın arasına mı? Mesut abim diyor ki görmüyoruz zaten, hiç mesafe yok. Görüş mesafesi diye bir şey yok diyor yani. Ay böyle gerçekten çok kötü. Televizyon yanmış. Televizyonun altta sadece metali kalmış. Videoda görürsünüz. İtfaiye geldi. İtfaiye 15 dakika sonra falan geldi sanırım. Bilmiyorum zaman olarak ama. Seçil arıyor. Onu da şimdi dönerim. Yani itfaiye gelene kadar Allah razı olsun ki Yasemin ablanın oğlu Emir. Allah razı olsun. O çocuğun orada olup yani o petrol ofisinin orada olması tesadüf ve onun itfaiyeci olması yani izindeymiş bir de sanırım. Yani bunların hepsi gerçekten Rabbime şükürler olsun ki bunların hepsi bir tesadüf olamaz yani. Allah'ımıza binlerce kere şükürler olsun. O çocuğun Allah razı olsun. Allah gönlüne göre versin her şeyi. Gerçekten o kadar diyorum kutsal bir mesleği var ki. Ay öyle eli kesilmiş. Sonradan dedik ki Emir elin kesilmiş ablacığım senin dedim. Camı elinle mi kırdın dedim. Böyle içeriden biz dışarıdayız yolda. Cam patladı sandım ben yangının basıncıyla. Yok böyle elimle kırdım abla dedi. Çocuğun eli buradan buraya kadar yarık, onun bile farkında değil. Sonra kolonya falan döktük. Mevlüt abi çok korkmuş. Şimdi sobayı yakmış yani onda da bir şey yok tabii ki, sobasını yakmış normal. O fenalaştı, bayıldı. Birkaç saat sonra, bir saat sonra falan. Ay çok kötüydü gerçekten. Ben de sizlere hani bir sürü kişi yazmış. Allah razı olsun. Instagram'dan çok yazan olmuş. Allah herkesten razı olsun. Yapabileceğimiz bir şey var mı diye çok yazan olmuş. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Yazan, soran herkesten. Böyle yani. Çok çok kötü bir gün gecedeydik. Allah'ın beterlerinden korusun. Böyle yani. Bizim kedilerin bile şu kulakları beyaz olanın siyah siyah isten. Onları buradalar bu arada. Annemin buraya üst kata bizim kaldığımız odaya getirdik. Onlar da burada. Böyle. Habersiz bırakmayın demişsiniz. O yüzden dedim ki böyle bir vlog, kısa bir şey çekeyim. Bu akşam ya da belki de akşamı beklemem. Sizleri de merakta bırakmak istemem. Erken yayınlarım. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah'ıma emanet olun inşallah. Rabbim bütün felaketlerden, kötü olaylardan hepimizi korusun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.